Selamünaleyküm. Ülkemizin güzel bir köşesinden sesleniyorum. Karabük ilinden, Eskipazar ilçesi. Peki neden şu anda buradayım ben? Baharı anlatacağım. Bahar, ilkbahar, mevsimlerin baharı ilkbahar. Peki günlerin baharı sabah seher vakti. Bahar bize neyi anlatıyor dersiniz? Biliyor musunuz? İnsanoğlu annesinden dünyaya geldiği zaman mis gibi, çiçek gibi değil mi? Tertemiz kokar. Bahar ne kadar mis gibi değil mi şu anda? Çiçekler gözlerimize, kokusu burnumuza, ortam ise ruhumuza işliyor. Çocuklar da öyledir, tertemizlerdir. Ama zamanla bahar ne oluyor? Yaza dönüşecek. Eğer bu baharın, bu ağaçların çiftçisi, yetiştiricisi bakarsa bağ olur derler ya, bakmazsa dağ olur. İnsan da böyledir. Tertemiz emanet babaya anneye verildi. O çocuk, o bebek tertemiz, o baharını devam ettirirse güzel meyve verir. İşte bu ağaçlar da iyi bakılırsa güzel meyve verilir. Kötü bakılırsa çürük olur, ekşi olur. Yani maksadına ulaşamaz. İnsan da böyledir. Eğer o tertemiz teslim alınan o bebekler, çocuklar güzelce yetiştirilirse soğuktan nasıl bu ağaçlar korunursa güzel meyve verir. Çocuklar da şerden, şeytandan, dünyanın evet tehlikelerinden korunursa çok güzel meyve verir. Rabbim çocuklarımızı baharında teslim aldığımız gibi tertemiz büyütmeyi, yetiştirmeyi nasip eylesin inşallah.